En sola.
Evet. Debriyaj.
Bas, bildiğin basayım bayağı.
Evet, bas.
Basılı tut.
Bas. Bas.
Bastım.
Sona kadar.
Tam.
İtir. Evet, birin, birinci vitese tak. O basılı dursun.
Şu an kaçtaki bire takacağım?
Boşta. Sol ileri bak. İleri. Tamam. Ayağını yavaş yavaş debriyajdan kaldır. Hafiften gaza dokun.
Gaz ortadaki değil mi?
Hayır.
İki.
En sağ.
Babacığım ben çok korkuyorum.
Evet.
Hadi.
Hafif. Hafif.
Aa!
Tamam.
Korkuyorum.
Tamam. Bası, fren yapacağın zaman da gazdan ayağını kaldırıp frene basacaksın.
Biraz
Frene basacağım zaman beni azarlamıştın debriyaja basmadan niye basıyorsun diye.
Tamam.
Tamam artık inebilir miyim?
Heh. Devam et.
Hayır. Ben çok korkuyorum.
Devam et işte. Ne korkuyorsun? Gidiyor araba kendi işte.
Hayır. Frene basmak istiyorum.
Niye basıyorsun? Hadi hafif gaza dokun. Ya Merve.
Durmuyor. Durmuyor bu ya.
Durmasın. Gidiyor işte, bırak. Gidiyor işte.
Baba.
Gerizekalı gidiyor. Yol boş, araba yok.
Baba.
Çek hadi.
kafam.
Gidiyor.
<laughs>
Allah.
Sen önüne bak. Gidiyor yol.
Baba.
Araba yok hadi.
Baba durduramıyorum arabayı.
Durmasın tamam, gidiyor araba. Durmasın, bu tarafa. Bu tarafa.
Abla sen ehliyet alma.
Baba. Ya baba durdursana.
Tamam, gidiyor işte araba.
Kaça gidiyor? Yedi ile.
Zaten sen gaz vermiyorsun. Araba kendi kendine gidiyor.
Ne zaman duracak bu?
Tamam, biz dur dediğimiz zaman duracak.
Dur lan.
Ya frene...
Dur, durmasın, gidiyor. Hadi gidiyor araba. Hafiften gaza dokun böyle.
Hayır.
Hafiften. Parmağının ucunla hafiften.
Hayır. Hayır. Nasıl durdur?
Hisset. Gazı dokunduğunu hisset. Gaza dokunduğunu hisset. Heh, bak gördün mü? Bak hissediyor.
Oha abla dokuza çıktın.
Evet. Hı.
ona geldin. On bir.
Tamam artık durabilir.
Devam. Devam et. Yolda kimse yok.
Şimşek McQueen geliyor.
Ya.
Charles Leclerc has coped brilliantly. He won in Spa. He wins in Monza.
Aynen on iki ile gidiyorsun.
Evet. Heh, öyle bak.
Aferin be.
Charles Leclerc is the winner.
Tamam şimdi artık durdur.
Devam. Devam.
Basıyorum baba. Hazır mıyız?
O kadar da değil. Bak böyle.
<laughs> Tamam şimdi fren öğrenebilir miyim? Freni beceremedim ve korkuyorum.
Duracağın zaman debriyaja bas sonuna kadar. Sonuna kadar debriyaja bas. Ondan sonra ayağını gazdan kaldır, frene dokun. Bitti. Bu kadar. Şimdi de tamam, sorun yok.
Oha! Aa!
Sorun yok. Bas debriyaja.
Bastım.
Bas.
Bastım.
Tamam, çalıştır arabayı.
Çalıştırayım.
Arabayı çalışmıyor şu anda.
Niye? Stop mu etti?
Evet. Kapat.
Kapatayım.
Bu tarafa. Tamam, şimdi aç. Bir, bir tık daha tık bırak.
Olmadı. Tamam. Heh.
Verelim.
Evet. Sola sola bas sona kadar.
Diğer
Bire tak.
Güzel güzel söylüyorsunuz.
bir de değil mi zaten?
Günlerdir telefonumuzun bir öyle Sibel, sizin gittiğiniz her yer bayram oluyor zaten.
Hayır, boşa aldık. Yavaş yavaş ayağını kaldır. Yavaş yavaş.
Kaldırdım.
E, ne güzel ekibiniz var.
Tamam, inebilir miyim artık?
Hayır.
Seferinde oralar.
Hayır.
Baba ben süreyim mi?
Baba geri gidiyor.
Tamam, gerek bir şey yok.
Ay müthiş.
Bak burada fren var.
Biraz önce size gelmeden önce çok seviyoruz.
Debriyaja bas. Bire tak.
Çok selamlar.
Hafiften gaz ver.
Who's Hamilton?
Çok verdin.
Aa!
Öğreneceğim. Bas debriyaja.
Ter attım baba.
Şehirlerinde.
At. Bas debriyaja.
Baba bana da böyle yapsan olur mu?
Kızım bas debriyaja.
Allah için sen sür.
Bas debriyaja dedim. Yusuf, Merve bas debriyaja.
Ya korkuyorum.
Öğrenmek istiyorsan bak trafikte.
İstemiyorum artık, istemiyorum.
Hadi.
Şunu diyorum.
Of.
Kontağı, kontağı çalıştır.
Ezbere biliyorlar.
Debriyaja basılı tutayım mı çevirirken?
Bas, sorun değil.
Bir tık daha.
Tamam. Çek elini.
Anam gidiyoruz.
Gidiyorum.
Evet.
Gidiyorum. Debriyaja çekiyorum, bırakıyorum.
Çek ayağını.
Ya.
Debriyajdan çek ayağını.
Çektim.
Hafiften gaza dokun. Hisset böyle. Hisset dokunduğunu. Sadece o kadar.
Tamam dok bas ba- tamam.
Heh.
Çok tevazu görüyorsunuz.
Baba çocuk var, ezmem değil mi onu?
Devam. Devam et.
on yedi.
Estağfurullah.
Lan.
Tamam. Ayağını gazdan çekersin Merveciğim. Bu kadar basit.
on sekiz.
İnşallah.
Allah Allah.
on dokuz. yirmi.
Sizi çok
Harbili güzel gidiyorsun ha şu an.
Araba kullanmak çok basit bir şey.
seviyoruz.
Sus, ağlayacağım şu an.
Şimdi dur.
Dur lan.
Debriyaja bas. Frene bas. Tamam. Bırakma. El frenini çek.
Na- nasıl?
E, çek yukarı. Tamam. Debriyaj vitesi boşa al. Vitesi e, bu elle. Bunu bırak artık. Tamam, bitti. Bitti bak boşta. Bırak. Bitti.